Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün yine Farming Simulator iki bin yirmideyiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir önceki bölümde ne yapmıştık? Siz de görmüş olduğunuz gibi ekipmanlarımızı falan almıştık. Bu bölümde arkadaşlar hem çim biçimini yapacağız, hem de toplamasını yapacağız ve saman toplamasını yapacağız arkadaşlar. Hemen şöyle görmüş olduğunuz gibi e, çim biçimi aletini çalıştırdım. E, o şu anda yapıyor. E, ve ayrıyetten e, biçer döverimizi aldık. E, onu da işçiye verdim. E, bir numaralı tarlayı yaptı. Sırada iki numaralı tarlada. E, bu da dolmaya başlamış. Hemen şöyle bir alalım buğdayımızı. Bir dakika. Hemen buğdayımızı alalım. Ondan sonra sıkıntı yaşamasın. Ee, sol taraftan alıyorduk galiba. Aynen. Gel abi, gel gel gel. Şimdi duracak zaten. Şimdi, şimdi duracak. Hadi bakalım. Tamam. Boşalt boşalt. Hadi. Olmazsa Gameplay dört de gelir arkadaşlar. Evet, tamam. Hemen şöyle e, kamyonumuzu kenara çekelim. Yani koca tırımızı kenara çekelim. Kenarda dursun. Heh. Tamamdır. Şimdi seni çalıştıralım. Sen de kurut bakalım. Evet, bayağı bir büyük olacak ama toplayınca yapacak bir şey yok. Tamam. Devam et. Hadi bakalım, sana da kolay gelsin. Sen gel. Toplayıcı aletimiz. Ee, seni de açalım.
Seni de şuradan şöyle bir başlatmak isterim. Şöyle azıcık genişletelim ekrana. Evet bakalım. Ee, şöyle ortadan gideceğiz galiba. Tamamdır. Başlayabiliriz. Şöyle orta dengeyi bulduk. Bu sıkıntı yok. Vania çalışmasını bitirmiş. Yani yardımcımız. Ee, hemen bir dakika şurasını bir bitirelim. Heh, tamam. Sen de dur şurada. Hemen bunu alıyoruz. Büyük tarlamıza götürüyoruz. Ee, büyük tarlamızın yarısı şeker pancarı ekili. Onu ellemedik. Mibzerle üstünden geçtik arkadaşlar. Ee, yarısı çim, yarısı da e, şey olması lazım. Şeker pancarı olması lazım. Ee, şöyle haritadan da gösterelim. Evet, yarısı bile değil. Yarısına gelmemiş yani. Sayılır. Hemen karşı taraftan geçelim. Makinemizi yine çalıştıralım. Hop yavaş. Evet, bu tarlamız da büyümüş. Hemen yine bunu buradan başlatacağız. Bayağı bir büyük tarlamız. Sonsuza kadar git. Mesela yani. Evet, bu da bitirmiş. Sen madem buradan şöyle bir başla. Hadi bakalım, sana da kolay gelsin. E ne oldu ya? He. Ben dedim bir an durdu mu? Neyse bari şimdi samanları toplayalım da sonradan çimleri de toplarsak toplarız. Sol taraftan gösterelim. Yoksa sağ taraftan göstersek ya. Sağ taraf taraftan da gösterebiliriz. Hop dur. Heh.
Ya çarpışacak. Yani çarpışacak değil de dengeyi mi ayarlayamadınız? Oo. Hadi geç. Tamamdır, devam et. Kurutucuyu alayım ben de. Sıkıntı yaşatmasın ya. Gitme, alma o turu. Yeter. Şimdi seni de diğer tarlaya götürelim. Büyük tarlamıza. Aslında bunu başlatmaya gerek yok. Ee, çünkü bayağı bir genişten alıyor. Ee, yani aracımıza çarpabilir. O yüzden şöyle kenarda dursun. Oo, yalnız bunu gayet iyi aldı. Neyse, ben saman toplamaya devam. Evet, şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Samanlarımızı yine atlarımıza vereceğiz. Ee, atlarına saman. Yani daha rahat uyusunlar diye galiba. Çalışmayı bitirdi mi? Biçerdi var mı? He şey. Toplayıcı, tamam. Anladım. Dur, fazla derinden gittik ya. Yani kenarından gittik. Ee, direksiyonla e, ayarlaması biraz yandan sanki garip gibi oluyor. Şahsen ben öyle hissediyorum. Sağa gidiyorsun, sağa değil, sola gidiyorsun, sol değil. Biraz garip oluyor. Yani iyi alamıyor. Onu pek anlamış değilim. Kıyılarını falan pek iyi alamamış ama olsun. İdare eder, yapacak bir şey yok.
Şöyle hızlı hızlı bir ilerleyelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, topladık ama bu kadar saman değil de şöyle kapasitesini dolduracak kadar alalım. Ee, ondan sonra at çiftliğine götürürüz. Yani tam kapasitesini dolduralım. Aslında sanki bir sonraki tarlayı da e, biçmeye gerek yok sanki çim olarak. Neyse ya, bu da dolacak gerçi. E şimdi burasını hızlandıralım tekrardan arkadaşlar. Hem samanı dolduralım hem de at çiftliğine götürelim. İyi seyirler.
Evet arkadaşlar, samanımızı doldurduk ve getirdik. Sıra hemen şöyle geçiyoruz. Ee, kuru otumuzda hemen şu aracımızı da kenara çekelim. Evet, hemen şunu da şöyle koyduk mu? Hem kuru ot işini de yapmış olduk, hem samanımızı da toplamış olduk. Ve aracımız hala daha devam ediyor. İyi iyi. Şimdi şöyle koyduk mu tamam. İki işi bir bölümde yapmış olduk. Ee, heh, tamam. Sıra John Deere'da ve arkasındaki elli bin kapasitelik olması lazım. Hemen hayvanlar kısmından bakıyoruz diyecektim. Yükleme vagonlar kısmından bakıyoruz. elli altı bin beş yüz kapasiteli. Evet, ne, ne yükleyebiliyormuşuz? Gübre mi? Allah Allah. Garip. Gübre dedi ama. İki kere döneceğimiz için e, böyle geniş şeylerde iki kere falan dönüyoruz. O yüzden hiç sıkıntı yok. Gerçi bütünle de olabiliyormuş ya. Bütünleme de olabiliyormuş. İyi iyi. Oo, bayağı bir aldık. Dur ya, şurasını da alsana. Evet. Şu anda ters yönden baktığımı biliyorum. Acaba diyorum böyle yapınca güzel olur mu diye. Hiçbir fikrim yok, oldu mu olmadı mı. Hiçbir kalıntı malıntı bırakmayalım da. Alalım. Alalım diyoruz. Olmuyor.
Neyse hadi kal be. Şu uzunlar da kalsın. Evet, bir de böyle bir şu açıdan gösterelim. İyi iyi. Şimdi bir sonraki tarlamıza gideceğim arkadaşlar. Oradan da çimleri falan toplayacağım. Ee, çimleri topladığınızda ilk başta kuru ot yaptığınız için e, çimi kabul edecek. Yine kuru ot da kalacak. Bu taktiği de yapabilirsiniz. Yine sıkıntı olmaz. Ee, yüzde yirmi beşlik kapasitede kuru ot yapıp yüzde yetmiş beşlik kapasitede çim yaparsanız e, çime dönüşüyor. Yani ne kadar fazla çim, yani kuru ot, o kadar iyi. Tamam tamam biliyoruz. Burada kabul edilmiyor. İyi seyirler diliyorum. Ee, saman aracının yanına götüreceğim. Orada da hayvanlarımıza vereceğiz. Ve ondan önce de fotoğraf çekeceğim arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. İyi seyirler.
Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi çimimizi doldurduk. Ee, yine hala da kuru otta duruyor. Şöyle güzel bir foto almak istiyorum. Ondan sonra hayvanlarımıza vereceğiz. Ve gameplay'imize tabii ki de devam edeceğiz. Yine bir işler bulacağız. E, atlarımızın değeri yine günden güne yükselecek. Hatta hala da koşturtturmadım. Hatta değerleri azalmış bile olabilir. Bir dakika, hangi hizada olsunlar diye uğraşıyorum. Evet arkadaşlar, fotoğrafımızı da aldık. Hemen şöyle çimimizi verelim. Ee, çimi hemen simgeden görmüş olduğunuz gibi. Durun bir dakika. Heh. Oh dur. Kim bilir ne kadar alacak valla, ben bile bilmiyorum. Aa iyi, fazla almadı. İyi iyi güzel. Atları koşturmayı unuttum bu arada. Harbi diyorum, atları koşturmayı unuttum. Tamam, onlar doldu. Suları zaten var. Hemen samanlarını da verelim. Aa fazla almadı. E tamam işte. Ayırdık ya. Hayda. Neyse hadi şuraya geç ya. Heh. Evet arkadaşlar, hayvanlarımızın samanlarını da verdik. Hemen şöyle hayvanlar kısmına bakıyoruz. Evet, formları azalmış. Görüyorsunuz. Sağlıklarında falan bir şey yok ama formları yüzde iki. yüzde yüz olması gerekiyor. E, suyumuz azıcık azalmış. E, dört yüz litreden bir şey olmaz. dört yüz litre bile değil. Yulafımız var. E, çimden yani kuru ottan almış otuz iki bin litre. Samandan almış altı bin dört yüz litre. Yulaf yeter. E, su da yeter.
Gayet iyi bence. Artık bir sonraki bölümde atları falan koştururuz herhalde. Ayrıyeten işlerde falan yaparız arkadaşlar. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımızda ve serilerimize görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.